Şimdi tesisat temizliği, basit usul tesisat temizliğini yapmanın en kolay yollarından biri. Filtrenin altında ve üstünde vana var ise ikisini de kapattınız. Gazımızı kapattık, kombimizi kapattık. Şu vanayı açıyorsunuz. Kombiye su doldurmaya başlıyorsunuz. Tüm petekler kapalı iken. Sadece bir petek açık olacak. Temiz su gelmeye başladıktan sonra diğer peteği açtığınız peteği kapatıp bir sonraki peteği tekrar açıyorsunuz. Bu şekilde tüm peteklerinizi teker teker dolandırırsanız rahat bir şekilde tesisat temizliği yapabilirsiniz. Eğer altınızda ve üstünde her iki tarafta da vana varsa filtrenin temizliğiniz gayet kolay olur. Şimdi kombimize su var. Alt taraftaki vanayı açtık. Bir tane peteğimiz açık. Şöyle bakın. Su basma vanası şuradaki aşağıdaki su basma vanası açık. Buradan açtığım zaman direktman su yemeye başlıyor. Burası daha önce bir tesisat temizliği yapılan bir yer. O yüzden çok fazla gelmiyor ama dibinde hala tortu kalmış. O tortular gelmeye devam ediyor. Evet, borumuzun rengi bakın koyulaştı. İyice siyahlaştı. Şu anda pislik, tam peteğin pisliği gelmeye başladı. Bunun içerisinden tortular, bayağı bir tortu çıkıyor. Tekrar bakın pisliği aldı. Temizlik için gereksiniminde filtre açtığımız zaman fark ettik. Hortumun rengi açılana kadar veya biz dışarıya verdiğimiz için karanlıkta net göremiyoruz suyun giderini. Siz lavaboya verirseniz en azından akan suyun rengini de görebilirsiniz. Borumuz şeffaf olduğu için biz buradan şu anda testini yapıyoruz artık. Bu işlem bittikten sonra, yani peteğimizi temizledikten sonra önce şunu kapatın siz. Su basmayı kesin, daha sonra burayı. Bunu niye açtım? Basıncımız içeride dursun. Açtığımız zaman bir sonraki peteği açtığımızdan emin olmak için bunu açtım bir de. Şöyle düştü. Yani peteğimiz açık. Şimdi ben diğer peteği değiştirme sağlayayım. Şu anda diğer peteğimizi açtık. Bakın su açtığım zaman azaldı. Tekrar basmaya başladım.
Tüm peteklerimizin hepsini teker teker bu şekilde açacağız. Önce peteğimizin birisini, vanasını açıyoruz, kapatıyoruz hepsini. Bir peteğimizin hem giriş hem çıkış vanaları açık olacak. Daha sonra burayı temizlendikten sonra bir sonraki peteğin vanalarını açıyoruz. Bu vanayı kapatıyoruz. Tüm hepsini teker teker yaptığımız zaman sistemimizden temizliği elde etmiş oluruz. Buna basit usul tesisat temizliği diyoruz. Şu anda diğer peteğimize geçelim. Bütün hepsini teker teker bu şekilde temizliyoruz. Ondan sonra filtremizi temizleyip yerine montajını sağlayacağız. Şimdi filtremizi yıkayalım. Gördük. Şimdi bazı arkadaşlar bunları diş fırçasıyla parlatmaya çalışıyor. Bunları o kadar parlatmanızla, yani rengini parlatmanızın bir anlamı yok. İçerisinde tıkanma olmasın. Zaten ışıkla baktığınız zaman ışık süzmelerin geçtiğini rahat bir şekilde görüyorsunuz. Pislik olmasın yeterli. Çünkü siz <coughs> şu anda bakın içerisi komple açık.
Tamam, şimdi yerine montajını yapalım. Şimdi borumuzu şöyle altı kova koyduk, yere akmıyor. Filtremizi takacağız yerine, önce pipomuzu bir sökelim. Filtrenin bakın ay kısmı bu şekilde şöyle gelmesi gerekiyor. Bu biraz yamulmuş filtre, düzeltelim. Şu şekilde yerine oturttuk. Ondan sonra tapasını sıkıyoruz. Şimdi vanalarımızı açalım. Kombimizin suyunu tamamlayalım. Aşağıdan su doldurma vanasını geri kapatalım. Evet, açtım. Gazlarımızı açtık. Şimdi cihazın filtresini ve tesisatını kontrol etmeden önce alev yanıyor, anında ısıtıp sönüyordu. Şimdi gazı kapatmış olduğumuz için gaz yok arızasında cihazımız. Resetleyip arızadan çıkaralım. Şimdi alevimiz yandı. Şimdi peteklerimiz ısınmadan alevin sönmemesi lazım.
Biraz önce açtığımda, temizlemeden önce direktman yandı. 30-40 saniye yandı ve direktman söndü. Yani cihaz hiçbir şekilde peteklere ısı yollamıyordu. Şimdi filtrenin tıkandığı zaman buradan su emiş yapamadığı için cihaz içerisindeki suyu hızlı bir şekilde ısıtıyor ve sistemin ısındığını farz edip alevi kesiyor. Cihazın bekleme süresi 3 dakika bekleme süresi vardı. Bu 3 dakika boyunca yanmıyor. 3 dakika sonra tekrar yandığı zaman yine aynı şekilde. Az su geçtiği için kendisini sistem ısıtmış olarak kabul ediyor ve alevi kapatıyor. Tesisat temizliğimiz, basit usul tesisat temizliğimiz bu kadar arkadaşlar. Yani bu eğer profesyonel bir temizlik istiyorsanız detaylı kimyasal maddelerle, tabi zararlı olmayan detaylı kimyasal temizliği yapılması lazım. Aşırı derecede tesisatın sıkıntılıysa ama bu şekilde yaptığınız temizlikte sizi belli bir nebze idare edecektir. Şu anda sıcak su açıldı. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdi su açılımı olup da kaloriferi kesmesin diye sıcak suyu kapattım. Saatimiz 10.43. Bakalım kaç dakika sonra peteklerimiz nasıl ısınacak. Saatimiz 10.57. En son peteklerde. Isınma nasıl?
Gayet muhteşem.